Türkiye ve Japonya Asya'nın iki farklı ucunda yer alsalar da kalpleri birbirine yakın iki dost ve müttefik ülkedirler. Uzak gibi görünen bu mesafe aslında bizi birbirimize bağlayan güçlü tarihi ve insani bağlarla anlamını kaybetmiştir. Diğer taraftan biliyoruz ki ilişkilerimiz yalnızca 100 yıl öncesine değil, çok daha derin tarihi köklere dayanmaktadır. Diplomatik ilişkilerimiz 1887 yılında Prens Komatsu'nun Sultan II. Abdülhamit'i ziyaretiyle başlamış ve 1890'daki trajik Ertuğrul Firkateyni kazasının ardından derinleşmiştir. Bu trajik olay halklarımız arasında güçlü bir duygusal bağın oluşmasını sağlamıştır. Aradan geçen 134 yıla rağmen o elim kazada Japon halkının gösterdiği yardımseverlik minnettarlıkla hatırlanmaktadır. Benzer şekilde 1985 yılında İran-Irak Savaşı sırasında Japonya tahliye uçuşlarını yapmakta zorluk yaşarken Türk Hava Yolları Tahran'da mahsur kalan Japon vatandaşlarını güvenli bir şekilde İran'dan Japonya'ya taşımıştı. Bu dayanışma örneği dostluğumuzun kalıcı ve anlamlı anılarından biri olarak hafızalarda yerini korumaktadır. Ayrıca iki ülke de deprem kuşağında yer almakta olup yaşadığımız doğal afetler karşısında iki ülke hükümetleri ve halkları birbirine her zaman destek olmuşlardır. 1999'da yaşadığımız Gölcük merkezli Marmara depremi ve 2023'te Kahramanmaraş merkezli depremlerde Japonya'dan gelen arama kurtarma ekipleri ve yardımlar Türk halkının hafızasında derin bir yer edinmiştir. Aynı şekilde Türkiye olarak da Japonya'daki felaketlerde her zaman ilk yardıma koşan ülkeler arasında olduk. Kıymetli misafirler, Türkiye ve Japonya olarak işbirliğimize verdiğimiz önemin göstergesi olarak ilişkilerimizi 2013 yılında stratejik ortaklık seviyesine yükseltmiştik. Stratejik ortaklığımızın temelinde ikili ilişkilerimizi ticaret, bilim, teknoloji, enerji ve afet yönetimi olmak üzere her alanda geliştirmeye ve derinleştirmeye gayret ediyoruz.
Karşı karşıya olduğumuz tehditlerin arttığı, küresel ve bölgesel sınamaların gittikçe iç içe geçtiği mevcut konjonktürde dünya meselelerine dönük ortak yaklaşımları olan ülkelerimizin güç birliği yaparak yakın işbirliği içinde çalışması daha da önem kazanmaktadır. Bu bağlamda Japonya ile işbirliğimizi arttırma konusundaki isteğimizi ve tutumumuzu huzurunuzda bir kez daha yenilemek isterim. Günümüz dünyasında ekonomik işbirliği ülkeler arasındaki ilişkilerin en güçlü belirleyicilerinden biridir. 2014 yılında 3,8 milyar dolar olan Türkiye ve Japonya arasındaki ticaret hacmi 2024 yılı itibariyle 5,5 milyar dolar seviyesine yaklaşmıştır. Bu noktada Japonya'ya sefer sayısını arttıran Türk Hava Yolları'na ilaveten Japon Havayolu firması Sayın Büyükelçinin de dediği gibi All Nippon Airways ANA'nın geçtiğimiz hafta ilk defa İstanbul seferlerine başlamasını da çok önemli buluyoruz. Diğer taraftan Türkiye'de faaliyet gösteren 257 Japon şirketinin toplam 3,1 milyar dolarlık yatırımları Japonya'nın ülkemize olan güvenini ve uzun vadeli işbirliği vizyonunu da ortaya koymaktadır. Japonya'nın yurt dışındaki doğrudan yatırımlarının toplam büyüklüğünün 2 trilyon doları aştığını düşündüğümüzde Türkiye'nin Japon doğrudan yatırımlarından daha fazla bir pay alması gerektiğine de inanıyoruz. Bu bağlamda Türkiye ve Japonya hükümetleri arasında müzakere edilen Ekonomik Ortaklık Anlaşması EPA'nın kazan kazan ilkesi çerçevesinde her iki ülke arasındaki dış ticaretin çeşitlendirilmesi ve daha dengeli hale getirilmesi ile yatırımların da arttırılmasına yönelik ortak bir ekonomik modelin oluşturulması için stratejik bir araç olduğuna inanıyoruz. Bu çerçevede Türkiye olarak sahip olduğumuz güçlü üretim altyapısının, yenilikçi teknoloji ekosisteminin Asya ile Avrupa arasında stratejik bir tedarik ve lojistik merkezi olmasının Japon yatırımcılar için büyük fırsatlar sunduğunu da vurgulamak isterim.
Bu kapsamda enerji, altyapı, yenilenebilir kaynaklar, otomotiv, sağlık ve ileri teknoloji gibi alanlarda işbirliğimizi daha ileri taşımak öncelikli hedeflerimiz arasındadır. Ayrıca Japon şirketleriyle ve yatırımcılarıyla Afrika, Orta Asya ve Orta Doğu'da yürüttüğümüz başarılı müteahhitlik projeleri iki ülke arasındaki ortaklığın küresel ölçekte nasıl değer oluşturabileceğinin en güzel örneklerini oluşturmaktadır. Önümüzdeki süreçte Ukrayna'nın ve Suriye'nin yeniden inşası sürecinde de işbirliği yapmaya hazır olduğumuzu ve birlikte önemli projelere imza atabileceğimize inanıyoruz. Değerli katılımcılar, bu yıl Dünya İhracat Fuarı World Expo 13 Nisan'da başlamak üzere Japonya'nın Osaka Kansai şehrinde başlayacaktır. Hayatlarımız için geleceğimizin toplumunu tasarlamak ana temasıyla düzenlenecek bu dünya çapındaki önemli etkinlikte biz de Türkiye olarak 900 metrekarelik bir pavilyon ile ülkemizi temsil edeceğiz. Türkiye olarak World Expo'ya Heyday of Civilizations, medeniyetlerin altın çağı konseptiyle katılacağız. Bu tema Anadolu'nun binlerce yıldır farklı kültürlerin ve medeniyetlerin buluşma noktası olduğunu vurgulamaktadır. Göbekli Tepe'den Selçuklu'ya, oradan Osmanlı İmparatorluğu'na, Hititlerden Hunlara kadar ve Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar birçok kadim medeniyetlerin mirası Türkiye'nin bugünkü modern yüzüyle harmanlanarak sergilenecektir. Expo kapsamında Türkiye'nin Milli Günü, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olan 23 Nisan 2025 tarihinde belirlenmiştir. 23 Nisan sadece milli bayramımız değil, aynı zamanda geleceğe olan inancımızın ve çocuklara verdiğimiz önemin de bir simgesidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bugünü dünya çocuklarına armağan etmesi, Türkiye'nin barışçıl ve kapsayıcı vizyonunu en güzel şekilde ortaya koymaktadır.
Öncelikle geçtiğimiz ay Bolu'da meydana gelen trajik yangın faciasında hayatını kaybedenler için Japonya'nın en derin taziyelerini tekrar iletmek istiyorum. Ayrıca Japonya'nın 2 yıl önce meydana gelen yıkıcı depremlerin ardından Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki yeniden inşa çabalarını destekleme konusundaki kararlılığını da yinelemek isterim. İş ilişkilerinde Japonya ve Türk şirketlerin Ukrayna'nın yeniden inşasının yanı sıra Orta Asya ve Afrika dahil üçüncü ülkelerin kalkınmasına ortaklaşa katılmaları beklenmektedir. Japonya hükümeti küresel büyükelçilikler ağı aracılığıyla bu ortak iş çabalarını kolaylaştırmaya hazırız. Müzakereleri devam eden ikili ekonomik ortaklık anlaşmanın iki ülke arasında iş, ticaret ve yatırım daha da geliştirmek için güçlü bir motor olacağına inanıyorum. Her iki tarafı için de faydalı olacak bu anlaşmanın bir an önce sonuçlandırılması için şirketlerden ve sektörlerden çok sayıda ses yükselmektedir. Hükümetler arası bir diğer önemli projede İstanbul'da kurulacak olan ve yüksek lisansa odaklı, araştırma odaklı bir dünya üniversitesi olması hedefleyen Türk-Japon Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'dir. Bu çığır açıcı üniversitenin muhtemelen bu yıl içerisinde açılacağını umuyoruz.